Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. E, görmüş olduğunuz grafik e, Star Atlas e, T L bazlı arkadaşlar. E, biliyorsunuz bu coin'imiz bir e, Metaverse projesi altında e, ve e, hangi kriptoydu? Solana'nın e, altyapısında yapılacak olan bir oyun diye biliyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim. E, Şu anda yapılma aşamasında bayağı bir düştü biliyorsunuz ama şu andaki e, görünüme baktığım zaman güzel bir formasyon var. Tabi piyasa bunu müsaade ederse bir tobosu var, görüyorsunuz sol omuz baş ve şu anda sağ omuzu çiziyor. Yani bu sağ omuz e, en kötü ihtimal görmüş olduğunuz şu bölgede, yani e, tam şu sıfır bin üzerinde kalıcılık görmeyle buradan bir retest onay görmek şartıyla efendime söyleyeyim hedefimiz tam burası. Neymiş? sıfır, e, on sekiz bin beş yüz on iki seviyesi hedef olacak. Yani e, piyasa müsaade ederse dediğim gibi şu rakamının üzerinde sıfır birin üzerinde bir kalıcılık görmek şartıyla yukarı hedef formasyonu olacaktır. Bol kazançlar, hayırlı günler. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Stop seviyemizi de söylemeyi unuttum. Stop seviyemiz baktığımız zaman yani Fibonacci rakamın sıfır beş yani sıfır yedi bin üç yüz elli bölgesi kesin stop bölgesi olarak izleyebiliyoruz. Orada da stop olmazsanız en kötü ihtimal Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki bölgesi yani sıfır altı bin sekiz yüz otuz beşe kadar, e, izleyebilirsiniz. Bol kazançlar.